Şunu merak ediyorum. O bölgede Huğlu ya da diğer taraflarda silah üretimi çok fazla.
Çok tabii.
Sebebi var mı hocam bunun?
Şimdi ben yakın zamanlarda Huğlu ile ilgili, Üzümlü ile ilgili bir çalışmayı da yürütüyorum. Gencek de bunların arasındadır. Birinci Dünya Savaşı yıllarında Huğlulu iki soyadı namlı olacak bir tanesinin, birisinin de Tetik olacak. İki Huğlulu hemşehrimiz savaş dönüşünde savaşta öğrendiği, gördüğü tüfeklerle ilgili tamirleri yapmaya başlıyorlar. Hikaye aslında öyle başlıyor. Yani Huğlu'da bir tüfekçiliğin temeli 20.
Çok ilginç.
yüzyılın başlarına dayanıyor ama Huğlulular çok zeki insanlardır. Enteresan bir şekilde de zanaate düşkünlerdir. Tüfekten önce Huğlular bölgedeki kağnıların üretim merkezidir. Yani Konya'da ve ülkemizin Orta Anadolu'da Osmanlı döneminde Huğlulular kağnı üretirlerdi. Ve Anadolu'nun her tarafına bu kağnılar giderlerdi. Hepsi çok iyi marangoz ustası, çok iyi efendim ahşap ustasıydı. Aynı zamanda Huğlulular inşaat ustasıydı. Konya'da, İzmir'de, Ankara'da birçok evin inşaatlarının duvarlarında Huğlulu ustaların parmak izleri vardır. Çok mahirdirler. İnşaatla uğraşırlardı, marangozluk yaparlardı, yapıcı ustasıydılar, ahşapla uğraşırlardı. Sonra bu işi tüfeğe doğru dönüştürdüler ve 1950'li yıllarda kooperatifin kurulmasıyla birlikte Beyşehir bölgesinde ülkemizin en önemli silah üretim merkezleri oluştu. Yani artık Huğlu silahları bugün yurt dışında, Amerika'da üzümlü silahları, tüfekleri yurt dışında. Bir dönem Belçika atıcılık milli takımının tüfekleri dahi Beyşehir'de üretiliyordu. Bu kadar dünyaya hitap eden bir konuma gelmiş bulunuyor. Şimdi de organize sanayi ile birlikte özellikle Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi Başkanı şu anda Naci Tanık Bey çok yoğun bir şekilde gayret gösteriyorlar. Beyşehir'in ve ülkemizin yüz akı haline geldiler. Kooperatifle birlikte özel sektörde de çok sayıda tüfek fabrikası Beyşehir'de üretim gerçekleştiriyor. Ülkemize çok ciddi katma değer getiriyorlar.
Kesinlikle. Evet, yani özellikle ben gezdiğimde evlerin altında üretim, atölyeler var.
Atölyeler.
O kadar güzel. Tek tek işlemeler.
Tabii.
Tek tek yapılan emek. Yani o sanatkar oldukları oradan belli.
Muhteşem. O işlemeler 1960'lı yıllarda elleriyle yapıyorlardı.
İşlemeler.
Bakın elektriğin olmadığı dönem. Düşünebiliyor musunuz? Henüz daha Huğlu'ya elektrik yokken bir dantel gibi tüfeği işliyordu Huğlular. O kadar zarif eserler, Selçuklu kartalları, motifleri tüfekte görebiliyorsunuz ki o yıllara ait şöyle tüfekleri incelersiniz. İnanın müzelik hepsi. Muhteşem dantel gibi örülmüş tüfekler. Bu ustalar tabii şimdi makineye doğru dönüştü bu iş.
Hı hı.
Yani CNC tezgahlarıyla artık daha profesyonel bir şekilde üretim yapılıyor. Ama o eski özel üretimler zaman zaman bazı ustalar tarafından üretilmeye devam ediliyor. Orayı ziyaret eden 1960 yılında bir yabancı turistin hatıratına rast geldim Sibel Hanım. Ben diyor dünya üzerinde böyle bir yer görmedim. Hangi evin kapısını çalarsanız çok da misafirperverlerdir aynı zamanda.
Kesinlikle.
Yani sadece Huğlu değil, Konya'mız öyledir. Beyşehir'imiz öyledir. Hangi evin kapısını çalarsanız altında iki katlıdır onların evleri hep. İki katlı evlerin taş evler, çok güzel geniş pencereli, geniş balkonlu, geniş odalı evlerdir. Misafiri çok severler çünkü. Onların altında tezgahlar vardı, atölyeler vardı. Atölyelerde 5 yaşında, 4 yaşında çocuklar dahi babalarının, amcalarının yanında göz nuru eserleri nasıl işlediklerini izlerlerdi. Anahtar almak için, vakit kaybetmemek için çocukları onların hemen hizmetine koşarlardı. Çünkü zamanla yarışırlardı üretim yapabilmek için. O atölyelerin bazıları hala duruyor. Belki biraz önce denk gelmiş ziyaretçiler görebiliyorlar.
Denk gelmişti, evet. Çok güzel. Evet. Yani dediğiniz çok doğru. Yabancı tarihçinin de gözlemleri çok doğru.
Evet.
Hangi evin kapısını çalarsanız çalın altında atölyesi var.
Evet.
Çalışkan da bir yer.
Tabii çok.